Kamyon şoförü Leo Scott, kaygan karda ilerlerken oldukça yorgundu. Zor bir vardiyadan sonra eve dönüyordu. Birkaç saattir direksiyon başındaydı ve gözleri kapanmaya başlamıştı. Ama yoldaki garip bir figür çabucak dikkatini çekti. Bu bir kadındı. Hemen kenara çekti ve ona yardım etmek için aşağı indi. İlk bakışta kadın hareket etmiyordu. Nefesi hızlanmaya başladı. Leo olay yaşandığında zor bir dönemden geçiyordu. İşi çok yorucu olsa da ailesinin daha iyi bir yaşama sahip olabilmesi için bunu yapması gerektiğini biliyordu. Mali durumları kötüydü ve Leo her zaman para konusunda endişeliydi. Eve dönerken derin düşüncelere dalmıştı. Evdeki kızını düşünüyordu. Onun sağlığı için çok endişeliydi. Birkaç hafta önce küçük kızı rahatsızlanınca hastaneye gitmişlerdi. Sonunda sayısız test yapan doktor Leo ve karısına kızlarına kist oluşumu teşhisi konduğunu söyledi. Ameliyat olması gerekiyordu ama bu çok pahalıydı. Tedavi yapılmazsa sadece üç yıl dayanacağı bile söylendi. Leo bunu öğrendiğinde neredeyse aklını kaybediyordu. O ve karısı operasyon için ne kadar ödemek zorunda kalacaklarını öğrendiklerinde daha da çaresizdiler. Leo yine de karısına söz verdi. Ne gerekiyorsa yapacaktı. Patronundan daha fazla vardiya istedi ve genellikle gece geç saatlere kadar sürüyordu. İşte o zaman bu baygın kadınla karşılaştı. Kamyonu durdurup yanına indiğinde panik ve korku onu ele geçirdi. Alnından terler damlıyordu. Kadının yattığı yere gelene kadar dikkatli adımlar attı. Leo ilk başta nabzını bulamadı ama sonra sanki bir elektrik akımı ona çarpmış gibi kadının gözleri hafifçe açılmaya başladı. Leo rahat bir nefes aldı. Onu kucağına aldı ve aracına getirdi. Kendine gelmesi için ısıtıcıyı açtı. Uzun süredir karda yatıyordu ve Leo onun iyi olacağını umuyordu. Sadece bir tişört giydiği için ceketini ona verdi. Daha sonra olabildiğince hızlı bir şekilde hastaneye sürdü. Bir süre sonra baygın olan kadın oturduğu yerde doğrulmaya başladı. Biraz toparlandı, yanaklarına tekrar renk doldu. Leo telaşla, "Beni duyabiliyor musun, adın ne?" diye sordu. Genç kadın adının Emily olduğunu söyledi. Leo başına ne geldiğini sorduğunda önce konuşmak istemedi. Ama Leo hastaneye gittiklerini ve orada polislerin bunu sorgulayacağını söylediğinde kocasıyla kavga ettiğini ve kocasının onu döverek arabadan attığını anlattı. Bir saat içinde tıp merkezindeydiler. Leo onu bir ambulansa götürdü ve doktorlar kadının daha fazla zarar görmemesini sağlamak için her şeyi yaptı. Donmuş uzuvları vardı ve bir süre hastanede kalması gerekiyordu. Leo sorgulamaya tabi tutulacağının farkındaydı. Polis geldiğinde onlara kadını yolda bulduğunu söyledi ve kendisine anlattıklarını anlattı. Kadınla da konuşan polis hikayeyi doğruladıktan sonra kamyon şoförünün gitmesine izin verdi.
Kötü haberler evde de devam edecekti. Kızlarının durumu hiç iyi değildi. Doktorlar ameliyat için acele etmeleri konusunda aileyi uyarsa da ellerinde hala yeterli miktarda para yoktu. Çaresizce ne yapacağını düşünen Leo sabah hastaneden bir telefon alınca şaşırdı. Emily'nin onu görmek istediği ortaya çıktı. Kurtarıcısına şahsen teşekkür etmek istediğini söylüyordu. O yoldan geçip onu hastaneye götürmeseydi ölebileceğini düşünüyordu. Leo ona bunun kader olduğunu söyledi ve o olmasaydı başka birinin duracağından da emindi. Kadın kamyoncuyla aileden biri gibi konuşuyordu. Hemşirelerin Emily'ye Leo'nun durumunu anlattığı ortaya çıktı. Kızının nasıl olduğunu sormaya başladı. Bir süre sohbet ettikten sonra Leo o gün hastaneden çıkarken morali çok bozuktu. Başka birine yardım ettiğinin farkındaydı ama kendi kızına yardım edemiyordu. Aklında sadece kızı vardı. Gereken para için kredi çekmeyi denedi ancak başarılı olamadı. Tanıdıklarından bulduğu paralar da yeterli değildi. Çaresizlik içinde düşünürken ertesi sabah cep telefonu yine çaldı. Telefon hastaneden geliyordu. Doktor Leo'ya kızının ameliyatı için gerekli olan para transferinin yapıldığını bildirdi. Bugün tüm düzenlemeleri tamamlamak ve ameliyatı planlamak için hastaneye gelirseniz memnun olurum dedi. Şaşkınlık içindeki adam karısı ve kızıyla birlikte apar topar hastaneye gitti. Parayı kimin ödediği belli değildi. Küçük Katie, doktorlar cerrahi prosedür için hazırlanmaya başlarken aynı gün götürüldü. Her şey iki gün içinde yapıldı. Kızları sonunda hastalığından kurtulduğunda Leo ve karısı için yeni bir yaşam başlamış gibiydi. Artık onun yaşındaki her çocuk gibi normal bir hayatı olacaktı. Leo başını kaldırdığında tanıdık bir kadının kızının hastane odasına girdiğini gördü. Bu Emily'ydi. Olayın olduğu gün perişan görünüyordu ama şimdi zengin bir C E O gibi giyinmişti. Emily büyük bir şirketin sahibiydi ve Leo'nun kızı için parayı o ödemişti. Leo ve karısı defalarca teşekkür etse de sana bir hayat borcum vardı, geri ödeme şansım oldu dedi. Aslında hayatta her zaman böyle durumlar vardır. Bazen bir karşılık beklemeden birine yardım edersiniz ve kader sizi ödüllendirir. Bu hiç beklemediğiniz bir anda bile gerçekleşebilir. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.